Hiç gelemem sana ve de zulümlere, senin yüzünden yalvarıyorum, konuşmadım yalancı ellere, yalancı ellere. Ben mi gideyim yerine ölümlere, hiç gelemem sana ve de zulümlere, senin yüzünden yalvarıyorum, konuşmadım yalancı ellere, yalancı ellere. İnan 20 yaşında yine soldum, sözünde durmayan sen oldun. Pare pare eriyorum, mutlu ol, ilk değildin ama sen yine sondun, sen yine sondun.
Ya hani gittin ya bu gönlümden, yine benim üzerime geliyor kara bulut. Bana seni anlatan ah dünya, senin gidişinde bu kalbimi dedi unut onu, kaybetmesi kadar ansız gelebilecek tek gerçek dahi bilemeden. Görünce kalbimi donacaksın, seni benden başkalarına veremem. Gidebileceğini de zannedemem. Biri gelecek bir de seni bana soracak, o zaman aleme deli canım hedef olacak. Adamı sana adadımı gayret ölüyorum, şayet ömür boyu biri seni vuracak. Seni benden soğutan ölüm ezelden, şikayetim gözünü kör edenden. Korkularımı yenmek adına durdum o günden beri, seni kaybedemem ben. Gitme bu gönlüme dön kara günden. Karaladığın bu yaşam sadece beni soluğumu kesen ayrılığına savurur. Bir düşünsene terk ettiğin beni sabahın köründe senası okunur. Göz gözü görmez secdede, belki de canı tabutum sana aitti. Yine batsın yaksın beni dünya, senin yaptığına bir kere şahittim. Nefes alamazsam bittim.
Ben mi gideyim yerine ölümlere, hiç gelemem sana ve de zulümlere, senin yüzünden yalvarıyorum, konuşmadım yalancı ellere, yalancı ellere. İnan 20 yaşında yine soldum, sözünde durmayan sen oldun. Pare pare eriyorum, mutlu ol, ilk değildin ama sen yine sondun, sen yine sondun.